Biz bir takımsak, eğer hepimiz aynı gıdayı aynı miktarda alıyorsak zaman zaman best of'ta güçlü taraflarımızı da dinlendirmemiz gerekiyor. Yani burada biraz açıkçası erkekler kısmında best of'ta hep aynı kişilerin çıkması, kadınlar kısmında aynı kişilerin çıkması bizi biraz tedirgin ediyor geleceğe dair.
Kaan ve Adem arasında yaşanan o büyük kavga ne? Kaan'ın Adem'e söylediği ağır sözler ne olacak? Acun Ilıcalı bu duruma müdahale etti mi? Ya da edecek mi? Kaan açtı ağzını ve yumdu gözünü. Sema'ya, Adem'e ve İsmail'e ağzından gelen her şeyi söyledi. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor Kaan bu seneki ilk puanını aldı. Ve puanını almasıyla birlikte iddialı açıklamalarda da bulundu. Kırmızı takımı kastederek bugün kırmızı takım annesiz ve babasız kaldı. Abiler bilerek oyuna çıkmadı ve takımı kaybetsin ve güçsüz bir yarışmacı elensin diye bilerek komplo kurdular dedi. Ve burada kastettiği kişiler Sema, İsmail ve Adem'di. Ve bu isimler şöyle açıklama yaptı. Kimse ben sakat olduğum halde yarıştığım zaman bana bir ödül vermiyor. Aksine ben İstanbul'daki finale daha da güçsüz gidiyorum. Geçmiş senelerde bunları yaşadım. Takımım için kendimi parçaladım ve sırf bu yüzden finale çıkamadım. Fakat bir kişi bile bana aferin demedi. Şimdi Kaan kim ki beni yargılıyor? Kaan'a hiçbir şey açıklamak zorunda değilim. Bir kerecik oyun kazandı ve ağzı susmuyor. Eğer ki başarılı bir yarışmacı olsaydı bunun diline kesinlikle yetişemezdik. Bu yüzden bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz diyerek Kaan'ı birazcık söylediği sözleri ağzına tıktılar. Arkadaşım sence bu kavgada Kaan mı yoksa Adem'le Sema mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.